Arkadaşlar, Kotan Ömer kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videoya karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2021 oynayacağız. Yanımda Kimse Bilemez kanalı var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, önceki bölümü online maçlarda DLS'de videosuna söylemiştim. DLS videosu Mevlüt'te gelecek demiştim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çekiyoruz. Bu video kaç like gelsin?
50.
50 like istiyorum Mevlüt arkadaşlar, kimse bilemez yani. Bu video 50 like gelirse, yani gelmiyor ama çok az like geliyor. Arkadaşlar sonuna kadar bu videoyu izleyin ve 50 like atmayı unutmayın. Yani video like atın arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalında açıklama kısmına koydum. Onu da abone olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Kim atıyor?
Ben attım.
Takımım çok güçlü değil. Abo, hepsi siyah. Fenerbahçe yenilmezlere <laughs> karşı derbi.
Ama o konuyu gözükmüyor.
Bilmiyorum. Abo. Bir de bana bakın. Ve başladı maç.
Hadi bak.
İyi olan kazanmasın. Hadi bakalım. Roma Lilik. Hadi bakalım, deme takalım.
Yani dur.
Gel yavrum. Ben senden önce bayağı oynadım. Sen gelmeden önce.
Ben de oynadım. Ben de oynadım. Ben de oynadım.
Online maçlar falan yaptım. Ha, online maçı. Salah. Lloris. Efsane adam. Kalecim benim. Dur. Kimi koyayım? Ha dur dur dur. Sen gel. Gel baba. Lan. Bunu niye buraya diye? Salak. Lan o değil, böyle yap. Yerleri değiştirmişler. Gareth Bale gel ya. Gel baba. Dur lan, koyamadım. Tamam. İyi mi şu an kadro?
İyi, hadi hadi başla.
Rakitic. Gel, babalar gelecek babalar. Selamun aleyküm. <laughs> Pique.
Değişiklik hakkını niye şey bitirdim hemen?
Değiştirdim. Ne olacak, bir şey olmaz. Van Dijk abim benim. Ellerinden öpmem. <laughs> Jesus.
Bende de var.
Pogba. Yine aldım bu arada arkadaşlar onu.
Pogba'ya gelmedi ki oğlum, niye söylüyorsun?
Yani Jesus abim, ne yapıyorsun? Yani Mevlüt'ü da arkadaşlar çekeriz. Değil mi Mevlüt? Ne zaman çekeriz daha belli değil. Aynen.
Griezmann dokunuyor.
Oy gol.
Uzak değil.
Yani normal. Fazla uzak değil, hafif zaten.
Tamam abi, değil.
<laughs> 1-0 öne geçiyoruz. Alaba abim benim.
Oh, defending.
Uf, daraldım.
Okey.
<laughs> Öyle değil. Terledim. Abim. Lan.
Kim adam?
Nerede? Abu atma lan sakın. Adam dik şuraya. Nereye vuracak acaba? Merak ediyorum. Sağ mı sol mu? Oo adamım benim. Abi al al al. Ha, tamam. Çık çık çık. Çıkın lan evimden. İyice yiyeceğiz ya.
Mane.
İlk bir yiyeceğiz ya.
Sadio Mane.
Aa, Alisson. Oo girdi mi diyor. 1-1 oluyor arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim. Oyun sapıttı. Sapıtma Stenlik. Ne diyordun sen videoda? Bir şey videoda demiyordun.
Ronaldo, good block there.
Loris. Stenlik orada antrenman yapıyor.
Ne offside?
Offside. Nerede offside var la? <laughs> Yani kelini ne sen kullanıyorsun kaleci varken. Gol mü yedirttireceğim bize? İlk yarı bitmek üzere.
İlk yarı bitiyor. Ha, bitmiyor.
Hocam bitir artık, ezan mı okuyacağım? Heh tamam.
Ne alaka ya?
Pokma. Ya ilk yarı bitiyor.
Ne alaka? Oğlum ezan okuma.
Hayır her şey. Bekletiyor ya, o yüzden diyorum. Aa değişiklik yok değil mi? Abo Mbappe, Neymar. Adamda neler var? Lan Mane. Van Dijk al topu ya. Sen topsun çünkü falan. Mutidi. Lan.
Ya. Oo.
Alisson.
Tokatladı topu.
Geç lan şöyle diye. Roma Lig. Lan niye vuramadın? Gerizekalı. Abo Neymar.
Vurdum ya.
Yo oyuncuya diyorum. Benim oyuncu. Hay Neymar'a. Ah. Senik.
Van Dijk.
Matuidi niye aldım biliyor musun? Etobo'ya benziyor diye aldım.
Tight game here.
Yoksa almazdım.
Niye?
Matuidi.
Okey.
This is Bale.
Matuidi lan.
He işte o.
Oğlum hepsini niye değişik değişik söylüyorsun oğlum?
Good save.
Mufidi ne?
İşte öyle diyor.
Matuidi be. Gerçek adı mı? Çelli'nin de Kelli'ni be.
<laughs>
Man in the box.
Van Dijk al topu abim. Vay Van Dijk'ına. Abi Messi, Neymar abi.
Dur dur. Ne zaman atacağım?
Neymar he?
Ne zaman atacağım?
Perşembe günü.
Neymar. Great save by Lloris.
Aferin.
As a dig. Good block there.
Herhalde bugün Lorines yürek giymiş.
Yok. Ben yavaş yürüyorum.
Sert vursana yer değil mi?
Oh, he shoots.
Ne? Bende kalmış top.
And this really takes the pressure off the defence. Jesus.
Van Dijk bırakmaz.
Lan Van Dijk var ya. Van Dijk var ya.
Chiellini with a tackle. Jesus.
Lan.
Chiellini'ler var ya.
Away by Chiellini.
Abo. Al lan al lan Romalilik. Neymar abim be, atma be abi. Seni peste alacağım falan. Hay pesine.
Mbappe. Kylian. O üstüne çıktı.
<laughs> Don't don't. <laughs>
Onu koy.
2-1 öne çıkıyor.
Ve maçı döndürüyor.
His team in front. Fantastic goal.
Döner gibi döndürdüm maçı.
Stoppage time to play then.
Döner. 2 bitiyor.
Maç bitti.
2-1. Fatih ve Terim ve Erol Bulut.
Maç.
Akşam derbi gibi. <laughs>
Azat. O çalım.
Oradan denesene bir.
Yani.
Messi ile falan. Ronaldo ile falan.
Could be in trouble here.
Ama hakkını kaybettin. Kardeşim.
Jesus.
Berat de diyor ki ben...
Ya Kulübü kim ya? Hep bu geliyor.
Berat de diyor ki hayırdır biraderim. Piki abim oradaymış. Lenget abim.
That's good link-up play.
Berat diye. Denesene şuradan bir. Uy.
Bilmez oğlum oradan orası.
Keşke yese. Gol. Yanlış anlamışsınız. Messi. Bu adam neyin nesi? Nereye atan lan Van Dijk? Adama ne atıyorsun? Düşmanımız da o değil.
Rare poor pass from this
Jesus koş lan Jesus adamı. Yetişemedi.
safety first.
Alisson abim ne yapıyorsun? Lan adam ne yaptı?
Volleyed forward.
Kellini koş.
It's Messi with the ball.
Sonra
Ball crossed the line.
<laughs> Modric kardeşim benim. Lan hay kardeşine. Direkt direkt direkt. Direkt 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 oldu. Loris. Vallahi Loris onun yerde arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan sen? Büyü mü yaptırdın?
Evet, bir yaptırdım.
Kaydım.
Kayma. Şuradan bir deneyim.
Atma.
Daraldı.
Kelly olsaydı orada.
Yerde. Kaç kaç olur ki? Hocam var, faul ver. Buradan sen atamazsın. Sen sinsel engellisin. Geç şuraya.
Ne
Jesus abim atar. Hadi Alisson.
Attı şunu.
Alisson alt. Kaleci tuttu. Yoksa atardı falan.
Kedi gibi Alisson.
Kaplan gibi.
Ne kedi gibi yani. Zıplıyor.
Miau. Hay kedine var ya. Lenget al ya şunu.
Aldı bak.
Aa, ne? Aferin.
Ben böyle online'da bir sürü kişi attım. Sana niye atamıyorum?
Çünkü ben güçlü falan değil.
Ses.
<laughs>
Senden güçlü yaptım.
Ne kayın adam mı? İyi olmuş. Kaymasaydı. Pike'ye geçirtme onu, sen pikesin. Geri zekalı.
Bak geçirtmiyor şimdi.
Oha attı la.
He.
Salah atıyor.
Muhammed Salah oğlum.
Tamam. Soyadını söylüyorum oğlum, bir şey yok.
Yani Salah der gibi oldu değil mi?
Allah Allah. <laughs> İlk yarı 1-0 bitiyor. Yorumuna satacağım yani. Onun neslerini kalacağım.
Ne?
Şaka şaka gül diye.
Mbappe'yi de sokayım.
Sen şura sokuyum.
Hadi lan bu sefer ben böyle bir değişiklik yapacağım.
Sen şuraya gir.
Hadi oğlum.
Dur dur. Yanlış oldu. Sen şuraya gir, sen de buna gir.
Ben de
Sen de oraya gir. Baba geldi.
bu kalecisine ver.
Ne? Anne getir şunu ha. Neymar bak. Ayıp oluyor bak. Griezmann var ya. Çıkarsan seni almayacağım. Şaka şaka gül diye. Yeniliyoruz ya.
Normal.
Karı var. Oo.
Sen Fener'e 4-1 yendiydin değil mi? Ben senin intikamımı alıyorum bu iş.
O intikamı alması lazım.
Nasıl çıkacak? Çıkmaz.
Çıksa alamaz ki. Ben ondan güçlüyüm. 4-1 nasıl?
O kadro öyle herkes alır.
4-1 nasıl yendim amma.
Cynical, really. It's going to be a free kick.
Griezmann yere düştü, ağlıyor.
He's so good with his free kicks.
Abo.
Geliyor çekiyor.
This is a real scoring chance.
Neyin var? Atma lan. Seni soyunduracağım peste.
Oh, that's confident goalkeeping there.
Aferin lan Nuri Reis.
İki tane gol bir de aferin be.
Dağılın lan. Nereye atıyorsun lan gerizekalı?
Modric.
Ne yaptın? Teşekkür ederim.
That's good work by just offside.
Offside. <coughs> Bu arada arkadaşlar video like atmayı ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. 10 dakikada geliyor. Gareth Bale. Gol. Niye durdurun? Adam
Adam
geliyorum diyor Jesus. <laughs> Allah arkasından geçti. Dayadı. <laughs> Sabık lan Jesus. Gerçekten öyle yapıyor mudur ki?
Now it's Griezmann. Lovely bit of skill there.
Jesus'un takımına gitmelisin.
This player is taking on the opposition.
Hı.
Gol at tamam mı?
Jesus'un takımı. Yo yo.
Neymar. Oh, look at that showboating.
Ananı ha tamam.
Kaptır lan şunu.
Good ball.
Nereye atan kardeşim?
Not long left.
Pokma geçirtme lan, onun maaşından keserim bak.
Can they see out the result? He's on. Is this the moment? He's scored a brace.
Gerizekalı.
Altına gol izliyor.
Ne boka yarıyorsunuz ya? Aldın lan. Bütün paralarım sizin için ya.
That goal makes it 3-1.
Onun yerine stat'ın azalsına daha iyi.
Will they get back into this?
Ama çok yenirdin beni.
Zaten iyi.
Tamam, daha çok yenirdin işte.
Neymar.
Arada yeniyorum seni arada. 3-2-1 yapacağım şimdi.
İkiyi boş ver de 3 3.
Got Pogba in space. Easy for the goalkeeper there.
Bir de oynamayacağız değil mi?
Oğlum yeni sezon
And we're into stoppage time now.
Son kez.
bir tane daha oynayacak.
Striker's ball.
Sanki bir tane daha oynayacağız sanki böyle. Hocam bitirme de.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time.
Son kez bir atayım lan. Kurban bayramı mübarek olsun.
Hocam hareket yapacağım ya.
And it's back to the keeper.
Hareket yapma, şekil yap. Hareket yaparak bitirdi adam. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kimse bilemez kanalında açıklama kısmına koyacağım. Onu da abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Böyle de gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.
Like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that.